Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, çok kıymetli kardeşlerim, tekrar bir şuur derslerinde birlikteyiz. Birbirlerini Allah için seven kardeşler topluluğu olarak yine birlikteyiz. İnşallah bugün İslami şuur derslerimizde 39.sunu icra edeceğiz. Konumuz iman ve amel münasebeti. İman ve amel münasebetini iki bölümde ele alacağız. Bugün iman ve amel münasebetinin birinci kısmını ele alacağız. Öncelikle iman nedir? İman, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Rabbimiz katından getirdiklerine şeksiz, şüphesiz, tereddütsüz iman etmektir. Bir diğer ifadeyle iman edilmesi gereken esaslara canı gönülden kalben tasdik edip inanmaktır. İman ve bunun gereği salih ameller. İman ettim demekle yeterli olmaz. İmanın gereği bir takım salih ameller var. Onu da aynen yerine getirmek lazım. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman iman edenler ve salih ameller işleyen diye pek çok ayet-i kerimede bu hakikati bize haber vermektedir. Rabbimiz öyle buyuruyor. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. Şüphesiz ki iman edenler ve salih amel işleyenler ve ekâmussalâh ve âtevuz zekâh, namaz hakkıyla kılanlar, zekatını verenler, lehum ecruhum inde rabbihim, onlar için Rableri katında mükafatları vardır. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Demek ki imanla birlikte o imanın tasdiki sağlaması olan salih ameller gereklidir. İman kişiyi ibadete götürür, İbadet ahlaka götürür, ahlak muamelat düzgünlüğüne götürür. İnandım demeyle yetinirse bir kimse, salih amel yapmaz ise, ahlak sahibi olmaz ise, muamelatı düzgün olmazsa, bu sadece ispat edilmemiş bir iddiadan öte değildir. İman, aile yapımızı, ticaretimizi, siyasetimizi, muamelatımızı güzelleştirirse o iman imandır.
İman hayatımıza yön vermeli. İman bizi Allah'a ne kadar götürüyor? Fuhşiyattan ve çirkinlikten ne kadar alıkoyuyor? İman bizim Allah ile insanlarla münasebetimizi ve yaşam tarzımızı hangi ölçüde düzene koyuyor? İman bizim bireysel hayatımıza ne şekilde, ne kadar yön veriyor? Gıybeti bırakabiliyor muyuz? Yalan söylemeyi terk edebiliyor muyuz? İnsanlara iftira etmeyi, onlarla alay etmeyi bir kenara bırakabiliyor muyuz? İman, insanlara yanlış yapmamıza mani oluyor mu? İman, aile hayatımızı ne kadar şekillendiriyor? Eşimizle, çocuklarımızla, ailemizle irtibatımızı ne şekilde etkiliyor? Güzel bir eş, güzel bir baba, huzurlu bir aile ortamı için iman bizim etkenimiz, amilimiz oluyor mu? İman, aile içerisinde helal harama riayetimizi ortaya koymamıza sebep oluyor mu? İman, ekonomimizi, ticaretimizi düzene koyuyor mu? İman, faize gitmemize mani oluyor mu? İnsanları aldatmamıza mani oluyor mu? İman, haram kazanç noktasında ateşe atılırım da mideme bir lokma haram girdirmem diye helal kazanç hassasiyetini bize veriyor mu? İmanımız siyasette ne kadar etkili? İmanımız kul hakkı noktasında bize ne kadar yön veriyor? İmanımız rüşvet almaya, haksızlık yapmaya, zulmetmeye, ehli olmayan kimseleri torpille iş başına geçirmeye ne kadar mani oluyor? İman hayatımızın bütününü etkileyebiliyor mu? İman sadece dilimizde bir sözden mi ibaret? İman sadece bir ifadeden mi ibaret? Elbette ibadet hayatımızı, aile hayatımızı, ticaret hayatımızı, hayata bakış açımızı etkileyecek, müsbet noktada güzelleştirecek bir şeydir iman. İman salih ameller olursa ancak kıymet bulur. İman salih amellerle ancak değerini bulur. İman ettim deyip de kendi nefsine zalim, aile mefhumundan tamamen uzak, Ticareti her türlü ticari ahlaksızlıkla dolmuş, hayat bakışı bozuk, insanlarla muamelatı bozuk. Sizin imanınız size ne kötü şey emrediyor. Demek ki o iman kalbe yerleşmemiş, o iman gönle inmemiş, o iman sadece ve sadece dilde bir ifade ve iddiadan öte geçmemiş. Ruhumuzu kuşatan iman hayatımıza hakim kılınmalıdır. Ruhumuzu, gönlümüzü, kalbimizi dolduran iman mutlaka hayatımızı da imanla dolduracak. İmanın gereği bir hayat nizamı, hayat sistemi ortaya koymalıdır. İman ahlaktır, takvadır, ilimdir, irfandır, musamahadır, hilimdir. İman sevdiğini Allah için sevmektir. Sevmediğini Allah için sevmemektir. İman verdiğine Allah için vermek, vermediğine de Allah için vermemektir. Allah'ın Resulü şu şekilde haber veriyor. Men ahabbe lillah ve ebgada lillah ve mena'a lillah fe'ata lillah fakat istekmelel iman. Her kim ki sevdiğini Allah için severse, sevmediğini Allah için sevmezse, verdiğini Allah için verirse, vermediğine de Allah için vermez ise imanını kemale erdirmiştir. İman var çelik gibi bir iman, iman var dağlar gibi sarsılmaz bir iman. İşte bu kamil imandır. Kimi seveceğini bilir, kime boz edeceğini bilir, Allah için vereceğini bilir, Allah için vermemesi gerektiğini de bilir. İman emandır, emniyettir. Vallahi la yu'min, vallahi la yu'min. Allah'a yemin olsun ki iman etmiş olmaz. Kıyle ve men ya Resulallah. Kim ey Allah'ın Resulü? Allah'ın Resulü ellezî la ye'menu câruhu bevâikahu. Komşusu eza ve sıkıntılarından emin olmamış kimse hakkıyla iman etmiş olmaz. İman bunu emreder. Aileye, komşuya, akrabaya, arkadaşa, ortağa, insanlara ölçü ile iyilikle muameleyi, adaletle muameleyi emreder. İman, gıybeti, dedikoduyu, ayıpları ortaya dökmeyi bunlara manidir. İman, eman ve selamet vermektir. Men selimel müslimun min lisanihi ve yedihi. Allah'ın Resulü'nün haber verdiği gibi Müslüman, insanların elinden ve dilinden selamet bulduğu kimsedir. Güvende olduğu kimsedir. Emanda olduğu kimsedir. Allah'ın Resulü, ya maşere men amene bilisanihi ve lem yedhulil imanu kalbehu. Ey diliyle iman ettik deyip de iman kalbine girmeyen kimseler, la tagtabul müslimin, Müslümanların gıybetini yapmayınız. Ve la tettebi'u evratihim, onların eksik ve kusurlarının peşine düşmeyiniz. Fe innehu men itteba evratihim, kim ki onların eksiklerinin, ayıplarının, kusurlarının peşine düşerse Allah da o kimsenin ayıp ve kusurlarının peşine düşer. Mümin adam, Müslüman adam gördüğü ayıbı, kusuru gizleyendir. Mümin, Müslüman kardeşinde bir ayıp, kusur varsa onu örtendir. Çünkü settarul uyub olan, ayıpları örten Mevla'nın kulu olarak o gün Allah'ın huzuruna vardığımızda onun tarafından bizim de ayıplarımızın örtülmesini istiyor isek, muhterem kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim, biz de bugün ayıpları örtelim. Dünyada insanların ayıbını, kusurunu örtelim ki o günde Rahman olan Allah, Settarul Uyub olarak, ayıpları çokça örten Mevla olarak bizim ayıbımızı örtsün. Bugün ne kötü bir ahlak yayıldı toplumda. İnsanların ayıbını, kusurunu, yanlışını deşifre edip, hatta sosyal medyada paylaşacak kadar insanlar fütursuz, ölçüsüz bir hale geldi. İman hayır söylemektir. Komşuya ikram etmektir. İman şerden susmaktır. Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. La yu'minu ahadukum men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyegul hayran ev liyasmut. Kim ki Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin veya sussun. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felâ yu'zi cârehu. Kim ki Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa komşusuna eza etmesin, cefa etmesin. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyukrim dayfehu. Her kim ki Allah ve Resulüne iman ediyorsa komşusuna, misafirine ikram etsin. İşte iman Müslümanı, iman ehli adamı, komşusunu, akrabasını, misafirini en güzel şekilde ikrama yönlendirir. İman, müminin mümin kardeşini sevmesidir. İnnemel müminune ihve.
Müminler ancak kardeştir. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltiniz. Mümin, mümin kardeşini sever, onun arasını düzeltir. Yine Allah'ın Resulü'nün haber verdiği gibi La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Bir kimse kendisi için istediğini kardeşi için istemedikçe hakiki manada iman etmiş olmaz. Mümin duyarlıdır. Mümin çevresini gözetir. Mümin ıslah edicidir. Mümin yanlış hadiseleri doğruya sevk etmenin çabası ve gayretindedir. Mümin insanların içerisinde insanların dertlerini tedavi etme noktasındadır. Çevreye duyarsız olamaz. Ben kendi seccadem üzerimde elimde tesbihim varken başka ben hiçbir şey ilgilendirmez diyemez. Mümin toplum adamıdır. Mümin toplumu görür, gözetir ve şerrinden insanlar emin olduğu gibi insanlara katkı sağlama noktasında olur. Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi. Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Sizden kim bir kötülük görürse eliyle düzeltsin. Fe illem yestati fe bilisanihi. Ona güç yetmezse diliyle düzeltsin. Ve illem yestati fe bikalbihi. Buna da gücü yetmezse bari kalbiyle buğz etsin. Ve zâlike daful iman. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Mümin idare, otorite sahibi olursa o gücüyle, kuvvetiyle toplumda gördüğü yanlışlıkları, kötülükleri bizzat nehyetmek suretiyle düzeltir. O gücü, kuvveti Allah'ın kendisine vermiş olduğu ölçüleri dikkate alarak düzeltir. Dili olan, konuşan, sözü dinlenen ulema o yanlışları bizzat insanlara anlatır. Hakkı anlatır, haramları anlatır. İnsanların dünya ve ahiret saadetinin Allah'ın emirlerine ittiba ile nehirlerinden de kaçınmak suretiyle olduğunu anlatır. Ama konuşacak dili, söylenecek sözü, dinlenecek hali olmayan, otoritesi de olmayan bir mümin, bir Müslüman, bir kötülük ona razı olmaz, kalben buğz eder. Bu da imanın en alt noktasıdır. Bunun aşağısına düşerse artık iman mevzu bahis olmaz. İşte müminin hassasiyeti, mümin haya sahibidir.
İmanın gereği onu hayaya götürür, utanmaya götürür. El hayâ'u şubetun minel iman. Haya imanın bir şubesidir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. El imanu bid'un ve seb'une şube. İman 70 küsür şubedir. Eftaluha kavlu la ilahe illallah. En üstünü la ilahe illallah sözüdür. Ve ednâhâ imâtetul ezâni tarik. En düşüğü yolda insana eza veren bir şey gidermektir. Vel hayâ'u şubetun minel iman. Haya, utanma duygusu da imanın önemli bir şubesidir. Öyleyse sadece ben iman ettim demekle olmaz. İmanın dolması gereken, doldurulması gereken, aynen bir arı bal peteği gibi gözenekleri doldurulması gereken 70 küsür şubesi vardır. En üstünü tevhiddir. Kelime-i tevhiddir. Allah'a hiçbir şey şirk koşmadan ona hakkıyla kulluk etmektir. En aşağısı da yolda giderken eza, cefa veren bir şey insanlara sıkıntı veriyor diye gidermektir. Ve haya, utanma duygusu da imanın çok önemli şubelerinden bir şubedir. Öyleyse mümin, Müslüman asla ve asla duyarsız olamaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Seva bin Kays adında bir bedevi vardı. O atını satlığa çıkartmıştı. Peygamberimiz de onu satın aldı. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Heva ve hevesinden konuşmaz. Ancak kendisine vahyolunanı konuşan peygamber ne sıkıntılar çekti. Allah'ın Resulü pazarlık yaptı. Atta anlaştılar. Bir müddet sonra inkar etti. Daha çok paraya başkasına satma uğruna ben sana atı satmadım, seninle anlaşmadık dedi. Allah'ın Resulü, hatırlamıyorsun galiba, biraz önce konuştuk ve sen bu atı bana satmıştın. Hayır, ben satmadım, bana şahit getir dedi. Bunun üzerine orada Hazreti Huzeyfe dedi ki Allah'ın Resulü, ben şahidiyim. Dedi ki ya Huzeyfe, biz bu atı sattığında ben satın al, sen yoktun ki orada. Fedâke ümmi ve ebi ve nefsi ya Resulallah. Anam, babam, canım sana feda olsun ey Allah'ın Resulü.
Biz senin getirdiğin her şeyi tasdik ettik. Allah'tandır dedin, getirdin, biz tasdik ettik. Ve ben de şu anda sana şahidim. Seni tasdik ediyorum. Sen haktan başka bir şey söylemezsin ki. Bunun üzerine Peygamberimiz tebessüm etti. Hakikaten Cebrail'i getirmiş olduğu vahyi hepsine birebir şahit mi olmuşlardı ki onu tasdik etmişlerdi? Onlar bu ifadesiyle sen söyledikten sonra biz gözümüzle görmüş gibi yanında bulunup şahit olmuş gibiyiz ya Resulallah. Peygamberimiz çok memnun oldu ve dedi ki Huzeyfe, her kime şahitlik ederse iki şahit yerine kaimdir buyurdu. Bu şekilde tasvip etmiş oldu. Kıymetli kardeşlerim, elbette öncelikle tereddütsüz bir iman, imanın gereği salih ameller, salih amelleri ihlaslı bir şekilde, ibadetler ihsan makamında yapmak gerekir. İman ettim demekle insanlar kurtulamayacak. İman ettim demekle cennetin yolunu bulamayacak. İmanın gereği salih amelleri, ibadetleri, Allah yolunda gayreti, cihadını yapacak bir kimse. Bu mahiyetiyle iman ve amelin münasebeti Kur'an'da sık sık yan yana zikrediliyor. Tereddütsüz bir iman, bunun yanında ihsan makamında ibadetler ve örnek muamelatıyla mümin imanını tamamlamış olur. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, La yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ileyki min validihi ve veledihi ve nas ecmaîn. Ben bir kimseye canından, anasından, babasından, hatta bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça o hakkıyla iman etmiş olmaz. Ya Rab, kalbimize, gönlümüze zatının sevgisini, peygamberin sevgisini, senin yolunda gayret ve cihat sevgisini lütfeyle. Ya Rab, dilimizde de kalbimizde de imanı en güzel şekilde yaşayacak tereddütsüz bir iman nasip eyle. Bu imanın gereği salih amelleri ihsan makamında yapmayı, razı olduğun bir şekilde hayat sürmeyi ve son nefeste de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i şehadetiyle huzuruna varmayı bizlere nasip eyle. Evet kıymetli kardeşlerim, tekrar bir İslami şuur derslerinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.